Değerli 12 numara takipçileri ve izleyenleri, hepinize selamlar, sevgiler. Bugünkü konuğumuz değerli Sevil Becan, Yüksek Divan Kurulu adaylarımızdan. Sevil Hanım, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Çok önemli bir seçime gidiyoruz Fenerbahçe'de. Yüksek Divan Kurulu adayısınız. Öncelikle camiamızın sizi daha iyi tanıyabilmesi açısından kısaca kendinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii teşekkür ederim. Öncelikle bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız. Buradan tüm camiamızın çocuklarının ve hepimizin bayramını kutluyorum. Bir de ikinci söyleyeceğim şey, evet bugün bayram ama biz dün akşam bayrama uyanmak üzere yatağa yattığımızda kafamızda bazı sorular vardı. Maçtan sonra üzüldük. Ancak şunu söylemek istiyorum, bütün taraftarlarımıza söylemek istiyorum ki biz Fenerbahçe'yiz. Biz hep ileriye bakarız. İleriye bakacağız ve önümüzdeki fırsatlarda neleri yakalayabileceğimize odaklanacağız. Çünkü hatalar yapabilirsiniz, bir maç iki maç, ama rakip de hata yapabilir. Bunu da göz önüne alacağız ve biz enerjimizi daha da arttırarak önümüzdeki günlerde başarıyla, bakarsınız hep son maçlarda biliyorsunuz üzüldüğümüz, travma yaşadığımız olaylar vardır. Ama bakarsınız bu sefer de biz travma yaşatırız diyorum. Kendimi biraz tanıtayım. Sevil Becan, hepinizin bildiği gibi mühendisim. İki çocuk annesiyim. Çocuklarım şu anda büyüdüler. Kendi işlerinin başındalar. Danışman olarak hayatıma yönetim danışmanlığı eşimle birlikte yaparak devam ediyorum. Fenerbahçe kimliğime gelince, Fenerbahçe kimliği her şeyin önünde. Bütün önceliklerin önünde ve Fenerbahçe'ye neler kattınız derseniz çok ön plana çıkarak olmayabilir. Ama ilk ön plana çıkarak yaptığım şey altyapı projesi. Özellikle sporcuların futbol altyapıdan başlayarak diğer altyapılara da uygulanabilecek olan sporcu kişisel ve akademik, sportif akademik gelişimlerinin takip sistemi. Ben altyapıya çok inanan bir insanım. Bunu 2-2,5 sene kadar sürdürmüştüm. Çok da başarılı bir projeydi. Diğer aktiviteye gelince Sayın Ali Koç yönetiminde ilk dönem veya 3 yıl görev yaptım. Bir dönem görev yaptım. Bunun yarısını genel sekreterlik, diğer yarısını da üye ilişkilerinden sorumlu, derneklerden sorumlu, Kürek Şubesi yönetiminden sorumlu ve Müze Tarih Kurulu'yla ilgilenerek geçirdim. Bu arada genel sekreterlik yaptığım dönemde aynı zamanda derneklerden ve üyelerden sorumlu olduğumu da söyleyeyim. Üye ilişkileri bölümü benim zamanımda kuruldu. Epeyce emek verdiğimi söyleyebilirim. Üye ilişkileri neden önemli derseniz, birincisi üyelerle kulüp arasındaki çok, çok önemli bir köprü. İkincisi de üye ilişkilerinin yaptıklarına şöyle bir bakarsanız sosyal çalışmaların dışında çok önemli olan online üyeliği geliştirdim. Benim dönemimde arkadaşlarımla birlikte o dönemde üye olmak isteyen dünyanın neresinde olursa olsun Fenerbahçelilerin kolaylıkla online üye olabilmeleri imkanı tanıyan bu sistemi geliştirdik. Bugün de başarıyla kullanılıyor.
O zaman geçmişte aslında yönetim kurulundayken en önemli yaptığımız projelerden bir tanesi online üyelik sisteminin geliştirilmesi diyebiliriz.
Hayır, en önemlisi demeyelim.
En önemlilerinden biri diyelim.
Bu önemlilerinden biri diyelim. Bence o dönemde yapılan en önemli ve şu anda da sürdürülebilir olarak gördüğüm çalışma derneklerin yapılanmasıdır. Derneklerin siz de bilirsiniz çok dağınık bir yapısı vardı. Seçim öncesi ben bunların nasıl toparlanacağı ile ilgili epeyce kafa yordum. Kişi olarak toplantılar, kahve içmeler, sohbetler bunlardan ziyade araştırmaya çok önem veren bir insanım. Mühendisim, mühendis kimliğim de var. Çok araştırdım nasıl toparlanır diye. O kadar dağınıktılar ki. Yani her şeyden önce kendilerini falanca kişinin dernekleri veya filanca kişilerin dernekleri şeklinde tanımlarken onları öyle bir yapılandırma haline getirdim ki bugün onların performansları aslında kulübümüze büyük bir desteğin çatısını oluşturuyor. Şöyle ki onlar belki duyuyorsunuz, biliyorsunuz ne kadar taraftar bunun farkında ama onlar takımlarımızı olimpik şubeler olsun, futbol takımı olsun gittikleri ilde, ülkede karşılıyorlar, taşıyorlar, onlara lojistik destek veriyorlar. Biletlerin dağıtımı ile ilgili şeffaflık çerçevesinde dağıtım işlerini üstleniyorlar. Ez cümle kulübümüze destek verir hale geldiler ve bu desteği verirken de aynı zamanda yarış halindeler. Bu çok sağlıklı, çok çok sağlıklı. Çünkü benim düsturlarımdan biridir. Rekabet insanı sadece sadece ilerletir.
Evet, burada hep destek tam destek sloganında dernekler daha ileri seviyeye taşıma aşamasındalar diyelim o zaman.
Evet.
Peki konuşmaya girişinizde de tabii 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı diye bahsettik bugün. Özellikle dünkü beraberlik ve şampiyonluk potasında Fenerbahçe'nin birazcık sıkıntıya girmesi Fenerbahçe'nin çocukların, yani Fenerbahçe çocuklar aslında bugün güzel bir bayram hediyesi verilebilirdi.
Gelecek kuşağına, evet.
10 yıllık bir şampiyonluk özlemi var tabii. Bu da özellikle yeni jenerasyonu, belli bir jenerasyonu etkileyebiliyor. Bu konuyla alakalı olarak neler söylemek istersiniz? Bu Fenerbahçe'nin şampiyonluk hasretinin sona ermesiyle ve yeni jenerasyonun Fenerbahçe'ye bağlanması açısından tabii Fenerbahçeli ailelere de çok önemli görev düştüğünü düşünüyorum. Bu aralar yeni jenerasyonu kaybetmeme açısından.
Çok güzel. Tabii ki ailelere büyük bir ödev düşüyor. Onu söyleyelim. Öncelikle çocuklarımıza buradan seslenmek istiyorum. Hepimiz çocuktuk. Benim çocukluğumda da üzüldüğüm zamanlar oldu. Üzüldüğüm zamanlarda özellikle rahmetli anneciğimin söylediği bir şey vardı. Derdi ki kızım biz Fenerbahçe'yiz. Biz bugün kaybederiz ama yarın öyle şampiyonluklara imza atarız ki Onun için üzülme, hep ileriye bak derdi. Hatta şöyle bir düsturu vardı. Hayatım boyunca hep bu düsturun arkasındayım. Derdi ki iki tane gözümüz var önümüze bakmamız için. Kafamızın arkasında gözümüz yok. Kafamızın arkasından geleneklerimiz var, hatırladıklarımız var ama bakış açımız hep ileriye olmalı. O yüzden çocuklarımıza buradan seslenmek istiyorum. Lütfen bugün 23 Nisan bayramını doya doya yaşayın ve inanın, inanın Fenerbahçe'miz bizim her zaman yüzümüzü güldürecek. Daha bir önceki gün voleybolda nasıl yüzümüz güldüyse, kızlarımız, kız çocuklarımız bugün akın akın voleybol öğrenmek istiyorsa aynı şekilde diğer branşlarda da biz çok güzel günler geçireceğiz. Bir de şunu özellikle özellikle bu çocuklarımızın, Fenerbahçeli çocuklarımızın velilerine söylemek istiyorum. Fenerbahçeliliğin ne olduğunu lütfen 1, 2, 3 maç sezon üzerinden aktarmayalım. Fenerbahçelilik başka bir şey. Bakınız, Fenerbahçelilik öyle bir şey ki bir kere Cumhuriyet değerlerine inanan, çağdaş, kadına bakış açısı farklı, kadın erkek eşitliğine bakışı farklı ve her şeyden önce sportmenliğe bakışı çok farklı olan bir olgu, Fenerbahçelilik bir yapı. Lütfen bunu çocuklarımıza aktaralım.
Sevil Hanım, öncelikle adaylığınız tekrardan hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Seçime de kısa bir zaman kaldı biliyorsunuz. Cumartesi günü seçim olacak. Akşamında da Beşiktaş maçı var. Beşiktaş derbisi var.
Evet. Evet.
Seçimle ilgili nasıl çalışmalar yürüttünüz? Vaatleriniz neler, neler değiştirmeye çalışıyorsunuz? Çünkü siz daha önce de kulüpte yönetim kurulu üyeliği yaptığınız için örneğin yönetim kuruluyla divan kurulu arasında nasıl bir yol olmalı, nasıl bir bağ olmalı? Bunları en yetkili isimlerden birisi olarak sizin ağzınızdan duyabilir miyiz?
Çok teşekkür ederim. Bu çok önemli bir soru ve çok önemli bir nokta.
Evet.
Öncelikle şimdiye kadar bir tespit yapmama izin verirseniz Yüksek Divan Kurulu'nun çok pasif olarak görev yaptığını söyleyebiliriz. Evet, çok düzenli toplantılar yaptık ve oraya raporlar geldi, okundu, onun üzerine görüşler oluşturuldu. Bazı üyelerimiz, bazen de hep aynı üyelerimiz söz aldılar. Bazen kritik oldu ama böyle yapıcı, hakikaten yönetim kurulunun koltuğunun altına alabileceği, onlara destek olabilecek ya da yol gösterebilecek önerileri çok fazla ben görmedim. Yüksek Divan Kurulu üyesi olmadan ben bu toplantılara hep katılmışımdır ve izlemişimdir. Dolayısıyla şunu söylemek istiyorum. Benim açıkçası bu çok kısa kalan dönemde anlatmak istediğim özellikle dernekler için yaptığım veya üye ilişkileri açısından kulübe yaptığım katkıları bilenler çok iyi bilir ki bu Yüksek Divan Kurulu'nun birinci derecede Tüzüğün el verdiği ölçüde ve gösterdiği rolde, yani danışma rolünde çok aktif olması gerekir. Tabii ki sadece danışma değil, aynı zamanda bir dengeleme, yol gösterici ve destek misyonunu da üstlenmesi gerekir. Bakınız, 5000'in üzerinde 25 sene karar verici olarak, kongre üyesi olarak karar verici aktivitelerde bulunmuş akil insanların, ki bunların içerisinde çok çok değerli insanlar var, oluşturduğu bir topluluk. Ama biz bu topluluğun tamamını hiçbir zaman göremiyoruz. %50'sini de göremiyoruz. Halbuki ben inanıyorum ki eğer burada iyi çalışmalar yapılırsa, yani konusunda uzman olan kişilerin oluşturduğu, bulunduğu gruplarla, düşünce gruplarıyla oluşturulacak olan sistemler, öneriler veya bazen onu da yapabilirsiniz, sponsorlar takviyesiyle yapacağınız aktiviteler yönetim kuruluna da büyük bir destek olacaktır. Sadece destek değil tabii ki, yön gösterici ve bazen de düşündürücü olacaktır. Ama bütün bunların mutlaka bir öyle bir çerçevede olması lazım ki yapıcı olması lazım. Her zaman yapıcı, kritik olması gerekiyor.
Peki şimdi Haziran'da da Fenerbahçe Spor Kulübü'nün bir yönetim seçimi olacak. Bu anlamda Yüksek Divan'la Fenerbahçe yönetim bağlantısı anlamında nasıl bir yapı gerektiğini düşünüyorsunuz? Şu an sağlam ilerlediğini düşünüyor musunuz? Ayrıca tabii Fenerbahçe tarihinde özellikle son dönemlerde, son 30 yılına baktığımızda bir Sayın Aziz Yıldırım ve Sayın Ali Koç'u başkan olarak gördük aslında. İki başkan gördük. Yüksek Divan'da da aynı şekilde Sayın Yüksel Günay rahmetli, Sayın Vefa Küçük ve en son Sayın Uğur Dündar. Üç tane de Yüksek Divan Kurulu Başkanı gördük. Bunları nasıl değerlendiriyorsunuz bu isimleri? Geçmişe baktığınızda çalışma yöntemlerini nasıl buluyorsunuz ve bunlara karşı sizin getireceğiniz ek çalışma yöntemleri nelerdir?
Evet, şimdi öncelikle çok kısa bir tanımla başlayayım. Önce Fenerbahçe taraftarıyız. Önce taraftarız ve taraftardan geçişkenlik anlamında baktığımız zaman üyeliğe geçiyorsunuz. İmkanlarınız el verirse ve eğer hakikaten o durumda hissediyorsanız kendinizi üye oluyorsunuz. Üye olduktan sonra 25 yıl bekliyorsunuz. Üye olarak 25 yıl içerisinde de bir takım kararlara imza atıyorsunuz. Onay veriyorsunuz. Ve